Günün son konuşması, bu kadar tamir yaptık. Peki hasta bize geri gelse ne yapacağız? O konuşma yapmak üzere Mehmet, e, Doktor Mehmet Cem'i davet ediyorum. Başarısız rotator manşet yırtıklarında ne yapmalı?
Herkese merhaba. Ee, gerçi biraz özet gibi olacak. Özellikle e, hem Ulunay Hocam'ın hem de Mustafa Hocam'ın bahsettiği şeylerin bir tekrarı mahiyetinde. Ee, rotator manşet tamirinde amaç hastanın ağrısının giderilmesi ve hareket açıklığının geri kazanılması ve yine e, mekanik olarak kasın fiksasyonla gücünün dayanıklılığının ilk haline getirilmesidir. Bu amaçla yapılan artroskopik girişimler sonrası yüzde doksan civarında tatmin edici sonuçlar elde edilmiştir. Ancak yüzde onluk kısım e, hala şikayetleri devam etmekte olup bize revizyon için revizyon ihtiyacı e, duymaktadır. Peki neden hastalar revizyon ihtiyacı duyuyor? Bunları beş ana başlık altında inceleyebiliriz. Birincisi cerrahi komplikasyonlar, ikincisi yine tanısal hatalar, üçüncüsü e, yine cerrah kaynaklı teknik hatalar ve e, hastaya ait olan iyileşmenin olmaması ve yine e, travma sonrası yetmezlik gelişmesi şeklinde sınıflandırabiliriz. Cerrahi komplikasyonlara baktığımızda e, özellikle açık e, tamirlerde e, yetersiz tamir, yine artroskopik e, girişimlerde ise aşırı akromiyoplasti sonrası hastalarda deltoid origosu kaybı nedeniyle e, komplikasyonlar gelişebilmekte ve hastaların şikayetleri devam etmekte. Yine e, nadir olmakla beraber özellikle Propionibacterium acnes'in sebep olduğu en sık gördüğümüz enfeksiyon bir başka şikayet sebebi. Yabancı cisim reaksiyonu özellikle enfeksiyon e, şeklinde bulgular vermekte. O yüzden enfeksiyondan ayrımı yapılmalı. Daha çok biyobozunur malzemelerde daha sık görülüyor. Yine en sık görmüş olduğumuz cerrahi komplikasyon olarak sertlik yüzde beş ila on civarında. Bu da e, hem yetersiz rehabilitasyon hem de hastaya bağlı bazı komorbiditelere bağlı gelişebiliyor. Ve cerrahi sırasında gelişen nörolojik yaralanmalar, bunlar cerrahi başarısızlığın cerrahi komplikasyonlar kısmını oluşturmakta. Tanısal hatalar ve teknik hatalar daha çok hekim kaynaklı ya da cerraha ait faktörler olarak değerlendiriyorum. Burada özellikle e, artroskopi sırasında göz ardı edilen bazı lezyonların e, hastanın postop dönemde hem ağrı hem de hareket kısıtlığına sebep oluyor. Bunlardan rotatör interval sorunları, yine supraskapular e, nöropati ile biceps uzun başı sorunları. Burada görmüş olduğunuz gibi e, tamamen dejenere bir biceps başı. Manşet tamiri yapsak da yine subscapularis yırtığı, hastaların şikayetleri ve ağrıları devam etmekte.
Yine e, os acromiale özellikle e, cerrahi öncesi saptanmadığı zaman hastalarda e, akromiyoplasti ile sonuçları daha da kötü yapan e, ve sık atlanabilen bir durum. Tespit edildiği zaman ise e, direkt redüksiyon yapılıp implant ile tespiti gerekiyor. Yine ameliyat öncesi ve e, hastayı değerlendirirken e, hastada servikal radikülopati ve yansıyan ağrılar, özellikle e, pulmoner kaynaklı Pancoast tümörleri, bunlar e, hastanın postop dönemde ağrı ve şikayetlerinin geçmemesinin bir sebebi olarak görülüyor. Teknik hatalardan hem Ulunay Hocam hem de e, Mustafa Hocam bahsetti. Ama burada hem yırtığın şeklinin belirlenmesi çok önemli. Çünkü yapacağımız cerrahi teknik, uygulanacak fiksasyon e, önemli. O yüzden e, yine yırtığın çapı bizim için önemli. Yani yırtık çapı arttıkça başarı oranımızın düştüğünü unutmamamız gerekiyor. Ee, yine uygun olmayan sütür ankor yerleşimi hem footprint'e hem de e, yerleşim şeklinde yerleşim e, şekli olarak eğer kırk beş derece açıyla gönderilmemişse hem e, tekrar yeni yırtıkların oluşmasına veya tekrar yırtık oluşmasına sebep oluyor. Yine e, doku kalitesi ve yetersiz mobilizasyon yaptığımız zaman rotatör manşeti footprint'e getirmede ciddi sorunlar yaşıyoruz. O yüzden iyi bir gevşetme ve release yapılması gerekiyor. Hastaya ait faktörlerden e, o bölgedeki kanlanmanın az, az olması ya da hipovasküler alanı e, dikmemiz ve yine kötü ka-, e, doku kalitesi, bunlar hep iyileşmenin e, gecikmesine ya da bizim başarısız olmamıza sebep olan nedenler. Osteoporoz e, bir çalışmada özellikle iki buçuğun altında olan hastalarda yüzde kırk oranında başarısızlık bildirilmişken, e, bir eksi birin altında olan, e, kemik dansitometresinde ise bu oran yüzde dokuz gibi belirtilmiş. Yaş bizim için yine önemli. Özellikle elli beş yaş altı ve elli beş yaş üstü, e, yapılan onarımlarda başarı şansı etkileniyor ve eşlik eden diyabet, sigara gibi komorbiditeler, bunlar, e, iyileşmenin gecikmesine ve başarısız olmamıza neden olan faktörler. Son olarak travmatik yetmezlik. Bu daha çok erken dönemde ilk üç ay içerisinde, e, sütür ve doku arasında olurken geç, e, yırtıklar ise primer yırtık gibi, e, karşımıza çıkmaktadır. Peki tedavide ne yapacağız? Tedavide daha çok hastadan hastaya değişen tarzda, e, kişinin şikayeti varsa, ek hastalıkların durumu göz önünde bulundurularak, yine tendon, kas ve eklem durumu göz önünde bulundurularaktan tedavi seçenekleri konservatiften Konservatiften e, eklem artroplastisine kadar geniş seçenekleri mevcut. Şu kırk dokuz yaşında bayan hasta, sağlık personeli. Bu hastanın ağrı ve hareket kısıtlığı nedeniyle muayenesini görüyorsunuz. Artroskopik muayenesinde ise kresentrik bir yırtık mevcut. Hastaya biceps tenodezi artı lateral gergi bandı yöntemiyle rotator manşet onarımı yapılıyor. Hastanın postop, postop çekilen birinci yılda çekilen M R'ında ise e, tekrar rerüptür görülüyor. Ancak hastanın herhangi bir şikayeti yok. Hareket ve fonksiyonları iyi olduğu için herhangi bir revizyon uygulanmıyor. Rerüptür oranı yüzde onlardan yüzde kırklara kadar e, bildirilen e, yayınlar mevcut. Ancak e, hastaların memnuniyet oranı e, yüz, ondan daha düşük, yüzde altı ile sekiz oranında. O yüzden e, kime revizyon yapalım? Revizyon aslında e, primer endikasyonla aynı. Hareket ve ağrı kısıtlı olan hastalara e, yapmamız gerekiyor. altmış dört yaşında bayan hasta, sağ omuzda psödoparalizisi var. Hareket ettiremiyor. Çekilen M R'da evre iki retrakte, e, yırtığını görüyoruz. Yine artroskopik muayenesine baktığımızda dejenere yırtığı mevcut olup önce medialden ankorla daha sonra anterior sütür atılaraktan lateral gergi bandı yöntemiyle tamir yapılıyor. Hastanın on ay sonra fizik muayenesinde hem ağrı hem de fonksiyon kaybı. Yine superior subluksasyonunu burada görüyoruz hastanın. Yine kasta atrofi ve yağlı dejenerasyonu mevcut. Hem implant hem de, e, kasta tekrarlama, e, tekrar yırtık oranı var. Yırtık mevcut. E, tabii revizyonu alırken bazı sorunlarla karşılaşabiliyoruz. Özellikle skar dokusunu çok iyi debride etmemiz lazım. Aksi takdirde hem tekrar gelişen yırtığın tipini ve yırtığın, e, boyutunu görem-, göremeyebiliriz. Yine orada sütürler ve ipler, e, karşımıza çıkabilir. Onların, e, temizlenmesi ve debritmanı gerekiyor. Yapışıklar temizleniyor, ipler. Daha sonra gevşek çapalar olabiliyor. Bunların çıkartılması bazen sıkıntı doğurabiliyor. Ve güçlendirme amaçlı konulan meşler.
Şöyle. Bunlar, e, te-, özellikle debritman aşamasında ve yırtığı görmemize engel yapılar. Yine hastada osteoporoz ve kemik defektleri diğer karşılaşacağımız sıkıntılar. E, hasta artroskopik muayenesinde tekrar onarım yapılıyor. Tendon tendon dikişleri önce U şekilli bir yırtık olduğu için daha sonra medial ankorla lateral gergi bandı yöntemiyle eklemin son durumu şurası. Stabilitesi iyi duruyor. Hastanın postop üçüncü ayda hem hareket kısıtlığı hem de ağrı şikayetleri kayboluyor. Peki sonuçlara baktığımızda özellikle açık tamirlerle artroskopik tamirler arasında, e, benzer memnuniyet oranları mevcut. Ancak artroskopik tamir sonuçları biraz daha başarılı gözüküyor. Bir başka hastamız elli dokuz yaşında bayan hasta, yine ağrı ve hareket kısıtlığı nedeniyle hastanın M R'ında yine yırtığımız görülüyor şu bölgede. Evre üç retrakte yırtığı mevcut hastanın. Artroskopik muayenesinde ise biceps tenotomisi ve tendon tendon dikişlerinden sonra lateral gergi bandı yöntemiyle hastaya tamir uygulanıyor. Tamir sonrası stabil gibi gözüküyor. Yalnız hasta postop birinci yılda ağrı ve fonksiyon kaybı nedeniyle tekrar başvuruyor. Burada çekilen M R'ında yine superior subluksasyon, statik superior subluksasyon ve, e, kaslarda yağlı dejenerasyonu ve atrofiyi görüyoruz. Burada da, e, masif onarılmaz yırtıktaki, e, endikasyonlara göre hastaya yapılabilecek seçeneklerden latissimus dorsi transferi planlandı. Önce gevşetme, daha sonra klemple posteriordan ipler alınaraktan biceps oluğu posterioruna ayak izine getiriliyor.
Hastaya anterior fiksasyon ve lateral gergi bantı yöntemiyle latissimus dorsi transferi yapılıyor. Hastanın postop üçüncü ay hem ağrısı hem de hareket kısıtlığı latissimus dorsi transferi sonrası. Eğer e, rotatör manşet revizyonu son, e, tamiri sonrası e, dejeneratif artrit gelişmişse o zaman da artroplasti seçenekleri ön planda. Şayet e, deltoid sağlamsa reverse protez, değilse hemoartroplasti yapılıyor. Sonuç olarak her manşet, başarısız manşet cerrahisi revizyon gerektirmiyor. Hastanın kliniği bu konuda önemli. Ağrı ve fonksiyon kaybı yoksa konservatif kalabiliriz. Varsa revizyon seçenekleri, eğer uygun kas varsa tamir, kas uygun değilse tendon transferi, debritman, dejenerasyon varlığında da ters omuz artroplastisi seçilecek tedaviler arasındadır. Teşekkür ederim.